Yaşa. Oo.
Aa, Şakire teyze. Burada bir cep telefonu vardı.
Efendim?
Biraz önce kurye geldi, gönderdim ben onu. Adres de üzerinde yazıyordu.
Sersem, üzerine vazife olmayan şeylere ne diye burnunu sokuyorsun ya? Ben de onu paketleyecektim.
Ne bileyim, ben yardımcı olmak istemiştim.
Aman yardımın batsın. Hem senin ne işin var burada? Eve gitsene. Yapacak işin yok mu senin?
Gel şekerim, gel şekerim, gel. Gel ben sana yolu göstereyim. Boş ver, boş ver. <laughs> Gel, gel, gel. <laughs> Geç, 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 geç.
Bana kızgınsın değil mi?
Of Nana. Volkan, bize biraz izin verir misin?
Heh. Tabii ben lavaboya gidecektim zaten.
Hayırdır? Alışveriş mi yaptınız?
Evde bir şey kalmamıştı ya kızım. Boş boş oturmayayım dedim. 3 aylığımı çekip alışveriş yaptım.
Ay parayı 3 yıldır dokunmuyordu hayret. Ay ne zahmet ettiniz.
Biliyorum bana kızgınsın.
Hayır kızmadım. Ama beni çok şaşırttın. Yani demin söylediklerin.
Demin mi?
Çok mu yoruldun?
Yo.
Çocuklardan mı sıkıldın?
Kim, ben mi? Böyle bir şey mümkün mü sence Hakan?
Yani ne bileyim, sonra Simge'den bu kadar nefret etmen.
Yo. Sadece onu bazen... Neyse önemi yok. Ya o sadece bazen iki yüzlü ve çok sinir. Kızı da öyle.
Ya Nana yeter artık. Sana bir haller olmuş anlaşılan.
Ama Hakan...
Ya yeter artık. Ben seni tanıyamıyorum.
Ay anneciğim ne zahmet ettin ya. Ne çok şey almışsın.
Benim sizden başka kimim var kızım? Size harcamayacağım da kime harcayacağım?
Aa, fıstık ezmesi. Ay bayılırım.
Hayırdır? Allah muhabbetinizi artırsın.
Bak Volkan ya, annen ev için ne kadar çok masraf etmiş.
Canım kızım kapat artık bu konuyu. Ne önemi var?
Olur mu anneciğim ya? 3 aylığından para çekmiş Volkan, düşünebiliyor musun?
Ya, ha.
Kimse bizi görmeden tüyelim hadi.
Hı hı.
Ha, ha, Nana.
Evet.
Hakan'la görüşmeniz bitti mi?
Hı hı.
Eh tamam.
Volkan Bey evladım. Hakan Bey yalnız kalmak istiyormuş. Size de söylememi rica etti. Kendisi bayağı kötü görünüyordu. Biraz uzandı.
İyi.
Hadi az daha yakalanıyorduk.
Hı hı. Ben sadece buraya özür dilemeye gelmiştim.
Saçma sapan davranıyorsun. Sonra da özür dileyerek her şeyi halledeceğini düşünüyorsun. Bundan sonra söyleyeceklerine dikkat et Nana. Seni uyarıyorum. Bence gidip Simge'yle konuş. Belki kadın kadına konuşmak iyi gelir.
Tamam.
Bu kızın o saf, o iyi hali nereye gitti? Ben ondaki o çocuksu güzelliği seviyordum.
Ha. Ha. Hadi bakalım. Şimdi de eğlencemize burada devam edelim. Çakman anacığım.
Burası Hakan'ın evi değil mi? İçeride de bunak makbuş var.
Bravo. Aferin sana. Uçu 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 uçu.
Vucu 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 vucu.
Hadi bakalım kolay gelsin.
Sen gelmiyor musun?
Yok ben almayayım. O ihtiyar cadı beni çok iyi tanıyor. Hadi bay bay.
Hı hı.
Aa, kızım ne çabuk döndün. Gene sihir yaptın değil mi? Ha? Ne oldu? Hakan ne dedi? Yoksa Hakan sana kötü mü davrandı?
Evet, çok kötü davrandı. Ben bu evcilik oyunu sürdürmekten sıkıldım artık. Hakan'la yalnız kalabilseydik her şey daha güzel olurdu.
Kızım neler diyorsun sen? Hadi ben neyse, çocuklar.
O bücürlerle uğraşmaktan bıktım artık.
Yok yok, senin sinirlerin bozulmuş. Hadi mutfağa git de bir şeylerle oyala. Bulaşıkları makineye koy. Ha, yemekler de olmuştur. Altlarını kapat. Hadi yavrum.
Peki.
Fesubhanallah.
Şu salağa iyi davranmalıyım. O Hakan'ın yanında bana yüklendikçe hiçbir şeyden haberim yokmuş gibi davranıp iyi oynayacağım. Böylece Hakan ondan giderek nefret edecek.
Hakan'ın bana bu kadar sert davranmasını hak edecek hiçbir şey yapmadım.
Ne oldu? Çok mu sinirliydi?
Hı hı. Hem de nasıl?
Herhalde çok mutlu olmuşsundur.
Aslında senin için üzülüyorum biliyor musun Nana? <laughs> Her ne kadar bana karşı küstahça davransan da böyle üzgün olman hoşuma gitmiyor.
Buna inanmamı beklemiyorsun herhalde.
<laughs> İster inan ister inanma. Sen bilirsin. Ama sana şu kadarını söyleyeyim. Hakan'ı tanıdığım kadarıyla birkaç gün gözüne fazla görünmesen iyi edersin. Böylece sular durulur, Hakan da tüm bunları unutur.
Hı hı. Galiba haklısın.
Yoksa o da senin değerinin farkında ama şimdi kızgın olduğu için böyle davranıyor. Bence biraz kendini geri çek. Göreceksin her şey çok güzel olacak.
İyi. Ben çıkıp dolaşayım biraz. Oradan da sinemaya falan giderim. Akşam eve geç saatte gelirim. Belki de Hakan'ın siniri yatışmış olur.
<laughs> İşte bu harika bir fikir cicim.
Makbuş'a söylersin değil mi? Merak etmesin.
Aa, sen hiç merak etme. Kafanı da takma bu kadar ya.
Hı hı.
<laughs> Seni saf köylü bozuntusu. Seni Hakan'dan uzaklaştırmak için her şeyi yapacağım. Görürsün. Hani gece yarısı eve gelecekti? Hani Hakan'dan uzak kalacaktı? Bizden önce damlamış. Hakansız yapamıyor tabii. Sinir oluyorum ya.
Öyle deme anne. Bugün okula gelip bana harika fikirler verdi.
Ne?
Ya neyi var bunların?
Bilmiyorum ama çok garip davranıyor. Sanki o değil gibi. Bakışlarına baksana.
Ne oldu Nana, bir şey mi var?
Ne olsun Hakan'cığım, bir şey yok. Özledim seni.
Çocuklar hadi bakalım, sofra hazır. Buyurun.
Evet, hadi yemek yiyelim.
Yok yok, Nana'ya kesin bir şey olmuş.
Mersi.
Kızım, kurulma öyle baş köşeye. Git sarmayı getir. Hadi.
Git kendin getir be. Bütün işleri ben yapacaksam senin burada hiçbir işin yok. Huzur evine git daha iyi.
<laughs> Ay pardon. <laughs> Anana. Aa, ne kadar ayıp. Ama bak Makbuş kırılır sonra. Hadi buyurun, afiyet olsun. Ye güzel kızım.
Bu ne ya? Makbuş bu zehir gibi. Boğuluyorum.
Suyu al.
Makbuş Sultan ne yapmışsın ya?
Bu ne iğrenç bir şey ya. Midem kalktı.
Ama ben bu yemeğe acı koymadım ki.
Ay yaşasın, yine pizza yiyeceğiz.
Makbuş, sen iyice bunadın. Yarın senin için bir huzur evi bulmalıyım artık.
Ne?
Şaka gibi.
Gerçekten şaka gibi.